26 Ağustos 2021'de Zafer Partisi'ni sizlerle birlikte kurarak yola çıktık ve bugün 3. yılımızı doldurduk. Bu 3 yıl içerisinde zor bir mücadele verdik ve bu mücadelenin 3. yılda önemli bir aşamaya ulaşmış olduğunu görüyoruz. 3 yıl önce örtülü istila konusunda kimse konuşmazken mevcut sistem partileri iktidarıyla muhalefetiyle bu örtülü istilayı, bu yeni kavimler göçünü kabullenmiş, Türk halkının bu işgale karşı direnmesini engellemek için değişik masallar anlatırken Zafer Partisi tek başına Türk milletine ve Türk devletine karşı kurulan bu işgal ve işgalin peşinden getirilmesi hedeflenen Türkiye'nin iç çatışmaya sürüklenme komplosuna karşı çıktı. Bütün ambargolara, bütün Zafer Partisi'ni etkisizleştirme, kuşatma, tutuklama tehdidi, tutuklama girişimlerine rağmen yılmadan doğru olanları Türk milletine güçlü bir sesle ve kararlılıkla anlattı. Geldiğimiz noktada Zafer Partisi'nin haklılığını bütün Türk milletinin gördüğünü memnuniyetle müşahede ediyoruz. Anketlerde de Zafer Partisi'nin sığınmacı ve kaçaklara yönelik uygulamayı önerdiği politikaların nasıl büyük bir destek aldığını tespit ediyoruz. 3 sene önce devletler hukukuna aykırı bu insanları geri yollayamayız diyen siyasi partilerin şimdi biz de gönüllü olanları yollayacağız noktasına geldiklerini tespit ediyoruz. Tabii biliyoruz ki kimse gönüllü gitmez, gönüllü yollayacağız diyenler aslında yollamayacağız diyenler, ama bunu Türk milletine Zafer Partisi'nden korktukları için söyleyemiyorlar artık. Ve biz Bu sahte tavrı bundan sonra deşifre etmeye, kararlılıkla deşifre etmeye devam edeceğiz. Ancak Zafer Partisi sadece 13 milyon sığınmacıyı, kaçağı vatanlarına geri yollayacak parti değildir. Zafer Partisi aynı zamanda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti'ni milli, üniter ve laik bir devlet olarak 21. yüzyılda çağdaş uygarlık seviyesine ulaştırmayı hedefleyen partidir. Ve Zafer Partisi Atatürk'ten taviz vermeyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gerçek partisidir. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz mirasını reddedip sonra biz Atatürk'ün partisiyiz diye seçim dönemlerinde ortaya çıkanlar gibi Atatürk'ün düşmanlarını bağırlarına basıp biz onlara vatan hainiyiz, vatan haini diyemeyiz diyenler gibi davranmıyor. Biz Cumhuriyet'in düşmanlarına Mustafa Kemal Atatürk'ten aldığımız feyizle Mustafa Kemal Atatürk nasıl davrandıysa öyle davranıyoruz, öyle davranmaya da devam edeceğiz. Ve Zafer Partisi FETÖ terör örgütü ile net, açık bir mücadele içerisinde olan, bünyesinde FETÖ'cü barındırmayan, tahammül etmeyen tek partidir aynı zamanda. Evet. Ve Zafer Partisi 3. yıla çalışmalarında girerken güçlü kadrosuyla her geçen gün daha etkili bir şekilde Türkiye'nin yaşamış olduğu ekonomik krizi neoliberal paradigma dışında nasıl aşacağını, devlet planlama teşkilatını nasıl kuracağını, planlı kalkınma sürecini nasıl başlatacağını, Türkiye'yi tarım ve hayvancılıktan başlayan yeni bir ekonomik atılım süreci içerisine nasıl sokacağını, imalat sanayinin nasıl yeniden yapılandırılacağını anlatan, ortaya kalkınma projesi koyan, ekonomiyi sadece döviz, borsa, kur endeksi dışında konuşan ve kalkınma programı olan tek partidir.
Ve partimiz şimdi Kasım ayında yapmayı hedeflediğimiz kongreye doğru hazırlıklarını sürdürmekte. İlçe kongrelerimiz devam ediyor. Çok yakında il kongrelerimiz başlayacak ve bu kongrelerden aldığımız güç ve hızla büyük kurultayımızı gerçekleştireceğiz. Partimize bu kurultayda çok önemli, ciddi, Türkiye'yi şaşırtacak, sistem partilerini şaşırtacak katılımlar olacak. Ve hemen kongre sonrasında erken seçim için çalışmalarımızı daha hızlı bir şekilde sahaya taşıyacağız. Değerli arkadaşlar, değerli Zafer Partililer, seçimlerin 2028 yılında yapılmayacağı çok daha önce gerçekleşeceği artık net bir şekilde gözüküyor. Son aylarda Anadolu'da, tarlalarda, pazarlarda, atölyelerde esnafla iç içe çok zaman geçirdik. Korkunç bir toplumsal muhalefet ve tepki var. Dün sabah bir evlere temizliğe giden hanımla konuştum. Ankara dışında. Dedim ki nasıl geçiniyorsun? Geçinemiyorum dedi. Peki dedim, öfkeli misin? Korkunç öfkeliyim dedi. Sana bir soru daha soracağım. İyi düşünerek cevap ver dedim. Ne zaman sokağa çıkarsın bu öfkeyle? Sokağa çıkan birisini gördüğüm an ben de sokağa çıkacağım dedi. Arkadaşlar, Anadolu'nun sesi bu. Buradan iktidarı uyarıyoruz. Buradan iktidarı uyarıyoruz. Tarlalar yanıyor. Geçen sene 4 liraya, bu sene 5 liraya domatesi satmak zorunda kalan ama sattığı domatesin 25 liraya, 30 liraya büyük şehirlerde, süpermarketlerde satıldığını gören çiftçi kızgın, öfkeli.
17 bin liralık asgari maaşla, ücretle geçinmeye çalışan milyonlar büyük bir öfkeyi temsil ediyorlar. 12.500 lira maaşla geçinmeye değil, hayata tutunmaya zorlanan 16 milyon emekli, dul ve yetim büyük bir öfke içerisinde. Bu ekonomik kriz, iktidarın bu adaletsiz, israfa dayanan ve dolaylı vergilerle sabit gelirli ve dar gelirlilerin sırtına daha fazla binen politikalarıyla aşılamaz. Bir tarafta Ferrari alıp vergi ödemeyenler, öbür taraftan devletten milyarlarca dolarlık ihale alıp vergi ödemeyenler, öbür tarafta asgari ücretle geçinmek zorunda olup bebeğine süt alıp vergi ödeyen anneler. Bu, bugünün AKP Türkiye'sinin ortaya koyduğu manzaradır. Bu büyük bir adaletsizliktir. Adil olmayan bu vergi sistemi değiştirilmeden hala Amerika'da NATO zirvesine 5 uçakla gitmek gibi israf ekonomisini sürdürerek vatandaşın gırtlağına basıp, küçük esnafın gırtlağına basıp SGK borcu tahsil edeceğim diye siftah yapmamış esnafı adeta ölüme zorlayıp ondan sonra yandaş iş çevrelerinden vergi aflarıyla, istisnalarla vergi almayan bir hükümetin Türkiye'nin önüne, Türk halkının önüne koyduğu Mehmet Şimşek modeli çökmeye mahkumdur ama bu çöküş aynı zamanda yeni bir sosyal patlamanın da habercisidir. Çünkü vatandaş artık bu krizin sonunda tünelin ucunda bir ışık beklemiyor, görmüyor. Bu sosyal patlamayı engellemenin yolu erken seçim sürecini başlatmaktır.
Vatandaş öfkesini sokağa değil, sandığa yönlendirmelidir. Yoksa bu öfke iktidar öfkesi, muhalefet öfkesi değil, bu öfke tencerenin ortaya çıkardığı öfkedir. Ve rahmetli Süleyman Demirel'in şu sözünü unutmayalım. Boş tencere bütün iktidarları götürür. Ve bugün tencere boştur. Boş tencereye rağmen baskı politikalarıyla iktidarda kalamazsınız. Yapsanız yapsanız tencereyi patlatırsınız. Onun için biz iktidara buradan büyük bir sakinlik içerisinde, büyük bir soğukkanlılık içerisinde ülke ve kendileri için doğru olanı yapmalarını öneriyoruz. Bu israf ekonomisinden derhal vazgeçip bunu halka gösterecekler. Sarayın ışıkları sönecek, sarayın uçakları satılacak ve yandaşlardan vergi alınacak. Ama yandaşlardan vergi alınırken öte yandan KDV, ÖTV ile vatandaşın dar gelirlinin, sabit gelirlinin gırtlağına çökmekten vazgeçilecek, esnaf rahat bırakılacak. Ancak böyle bir ortamda gidilecek bir erken genel seçim Türkiye'nin bu sokakları alev alev yakan öfkesini yatıştıracak ve vatandaşa umut verecektir. Biz de değerli arkadaşlar, değerli Zafer Partililer, önümüzdeki sonbahardan itibaren, yani birkaç gün sonradan itibaren bütün ilçe teşkilatlarımız, il teşkilatlarımız ile birlikte, genel merkez organlarımızla birlikte sahada olacağız, pazarda olacağız, tarlada olacağız, AVM'lerde olacağız, çarşılarda olacağız, sendikaları ziyaret edeceğiz. Yani dar gelirli, sabit gelirli yurttaşlarımızla, üreticimizle, köylümüzle, işçimizle birlikte olacağız ve Zafer Partisi'nin ekonomi projelerini onlara anlatacağız. Türkiye büyük bir ekonomik kalkınma hamlesini gerçekleştirebilir. Türkiye zengin bir ülkedir ama Türk halkı soyulan bir halktır. Bu soygunu nasıl durduracağımızı anlatacağız. Ve nasıl tekrar üretime geçeceğimizi anlatacağız. Çiftçiye, ziraatteki, hayvancılıktaki lobilerin nasıl Türk tarımını baltaladıklarını anlatacağız. Türk köylüsüne aktarılması gereken kaynakların nasıl yabancı çiftçilere ve aracılara aktarıldığını anlatacağız. Karkas etten kimlerin kar ettiğini anlatacağız. Türkiye'de kimlerin vergi vermediğini anlatacağız. Ve bunları resmi evraklarla yapacağız. Kur korumalı mevduat hesabından nasıl 1 trilyon 235 milyar TL faiz geliri elde edenlerin bir kuruş vergi ödemediğini Türk halkına anlatacağız. Evet, 3 seneden bu yana Türk halkının nasıl bir işgale maruz kaldığını anlattık ve anlatmakta çok büyük bir başarı sağladık. Şimdi daha kısa sürede Türk halkına nasıl bir soygun yaşandığını ve bu soyguna nasıl son verildiğini hep birlikte anlatacağız. Bu mücadeleyi birlikte verdik. Yeni katılımlarla birlikte vermeye ve ilerlemeye devam edeceğiz. Zafer inşallah büyük Türk milletinin olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.